Herkese merhaba. City Token'la alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Normalde kanalımda fan token'larla ilgili herhangi bir paylaşımda bulunmamıştım. City ile beraber buna da başlamış oldum. City'de özellikle takip edilmesi gereken en önemli destek seviyesi ki bana göre burası çok ama çok önemli. iki seksen altı üç sıfır altı kanalı. Şu an bu kanal üzerinde akümüle oluyor. Eğer ki buraya bir temas gerçekleşirse bence bir değerlendirme yapılabilir ki ben bunu yapacağım. Özellikle de iki seksen altı altında günlük mum kapanışını yapmaması lazım. Eğer ki kanal altına inerse yeni bir kanal oluşmadıkça City'de herhangi bir değerlendirme yapmam. Çünkü bunun aşağısında düşüşler derinleşebilir. Ama ne zaman ki tekrar üç sıfır altı üzerine çıkar, o zaman yine alım yönünde bir değerlendirmede bulunurum. Burada alınan pozisyonun satış hedefi ise yaklaşık yüzde kırklık bir kar hedefi sunan dört yirmi yedi bölgesi. Buradaki direnç kanalı oldukça önemli. Buranın kırılımından sonra buraya herhangi bir test gerçekleştirmediğinden ben fiyatın buraya uğradığında bir tepki vermesini bekliyorum. Ee, özellikle burayı aşarsa şayet o zaman önü daha da açılacaktır ve asıl yükselişler dört yirmi yedi üzerinde yapacağı retest hareketiyle olacaktır ki yakın zamanda buna benzer bir hareket görebiliriz. Bu hareketi görürsek şayet o zaman da hedef hedef gidiyoruz biliyorsunuz. Ben her zaman böyle yaparım. dört yirmi yedide alınan pozisyonların kar hedefi yüzde altmışlık bir hedef sunuyor ki o da altı doksan bir bölgesi oluyor. Şimdi burada beş seksen bir de önemli bir direnç ancak dört yirmi yedi üç beş yüz otuz kanalı, şu kanal yani yeşil kanal geniş bir kanal olduğundan risk yönetimiyle her ne kadar işlemlere girsek de stop yüzdemiz yüzde otuzları bulabilir. Çünkü kanalın zaten kendi, e, reel gerçek, e, şeyi değeri yüzde on yedi. E, günlük mum kapanışı beklediğim için bu değer yüzde yirmi altılara, yüzde yirmi beşlere, belki de yüzde otuzlara kadar çıkacaktır. Dolayısıyla kar hedefimiz en azından stop mesafemizin iki buçuk katı olması gerekiyor. En iyi ihtimalle de iki katıyla da işleme girilebilir. Tabii ki bu da sizin risk iştahınızla alakalı bir şey. Ben dört yirmi yedide pozisyon alabilirsem altı doksan birde kapatırım. Ama bu bana yetmez, ben bire üç almak istiyorum diyenleriniz varsa da dört yirmi yedide alınan pozisyonun ana satış hedefi mutlaka ama mutlaka sekiz elli bölgesi olmalıdır. Burada, e, benim adıma City'de belirlediğim maksimum seviye dokuz altmış iki bölgesi. Burası geniş bir kanal. City'de eğer ki bir hedefim varsa bu bölgelerden alım yapabilmişsem O zaman derim ki benim ana satış bölgem dokuz altmış iki. Bu da bana orta uzun vadede yüzde iki yüz on yedilik bir kar hedefi sunuyor. Ben bunun üstünü açıkçası beklemezdim, risk de almazdım. Paramı cebime koyar, tekrar takip ederdim. Bu destek ve dirençlere uyduğunuz sürece City'de herhangi bir sorun yaşamazsınız. Yakın zamanda bu desteklerin ve dirençlerin nasıl çalıştığını gördüğünüzde siz de buna inanın bana şok olacaksınız. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize dikkat edin. İyi günler.